Aman gelin. Dikkatli inin beyler.
Ha, burası dikkati gerektiriyor işte.
Gel hocam.
Vay vay, Cemal abim indi bile.
Şöyle. Tamam. Aşağıya. Ha, tamam. Harikasın. Sol ayağı da indirmiş. Tamam hocam.
Mürsel abi eskiden şey derlerdi Tokat'ta. Cüneyt Arkın elinde bir bakra yoğurtla buralar çıkmış derlerdi. <laughs>
Fatih abi geçen şuradan bal vardı.
Oradan da
Petek. Hatırlıyor musun şuralarda?
Ha evet. Aa yukarıda yukarıda.
Var mı hala?
Yeri duruyor. Beyaz.
almışlar mı?
Beyaz bak.
Evet.
Almışlar mı, bitmiş mi? Ha, petek duruyor.
Herhalde duruyor abi.
Ha, ha duruyor orası. Aramalar.
Oradan da su akıyor.
Ha.
Yukarıda görecek bir şey var mı?
Yok. <laughs> Malum.
Oh, burada ne var? Kocaman bir delik var. İçinde ne var?
Kocaman bir delik var, evet.
<laughs> İçinde ne var?
Adam öyle söylüyor ya, ne var içinde diyor.
Baksana üstte bir
Orada dört beş tane şey var, baca var ve ışık görünüyor.
Buradan girdiğinde önce o galeri var sonra.
Yukarıda yer var abi.
Ve burada
Ha.
Şeye çıkıyor.
yukarıdan görüntü var. Şimdi bakacağız yukarıdan.
Yukarı çıkıyor.
Abi sağdan git sağdan.
Üst katta var buranın.
Bu tarafa gel.
Buranın üst katı şey zemin işte abi yukarıya.
Oradan çıktı Bir kale e, şey vardı, sur gibi şey gördü. Fotoğraf çekilmiştiniz. Onun neredeydi?
Yukarıda.
O yukarıda abi.
Yukarıda oraya çıkıyoruz şimdi.
Yukarıda.
Yukarıda Mürsel abi.
Sizce e, arayanlar bu delikleri arayarak mı geldiler buraya?
Bunlar doğal bence abi.
Doğal mı?
Bunlar şey abi. Bura eskinin şeyi abi. Konaklama yeri bile olabilir yani.
Tabii yukarıda kilise olduğuna göre.
Eski hani şeyler.
Yani kendiliğinden oluşmuş burası.
Burayı kullanmışlar ama.
Çökmüş bence.
Bura bir çöküntü.
Kaptanım bak yukarısı da var.
Yo, çökmüş.
Evet, evet.
Bunlar zamanla zamanla.
İkinci kat.
Onur abi şöyle yan, yandan gel.
Bak orada bir